Evet şu, şu anda Vladimir Putin konuşuyor. Şu kulak verelim. Öncelikle ben İran Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmek istiyorum bizi buraya davet etmek da etmesi için çünkü Astana süreci garantör ülkeler 7. zirve toplantısı bizim için çok önemlidir ve tabii ki bu görüşmeyi yüz yüze yapmamız çok önemliydi ve bu fırsatı bize tanıdıkları için çok minnettarız. Çok güncel konuları konuştuk ve Suriye ülkesinde olan sorunları da gözden geçirdik. Genelde baktığımızda Rusya ve Arasiyye, Türkiye, Türkiye ve İran üçlüsü bu Suriye konusunda, konusunda çalışmaları Sürkiye, çok önemlidir. Sürkiye, bizim Sürkiye, çalışmalarımız Rövveriş. sayesinde in Suriye'de insanlara şey. karşı, sivillere karşı, karşı kullanılan Realiz, politika, e, güç temizlik, azaldı. 22.54 belgeye Belgeyi, şu esaslanarak istirеть, is, şunu söylemek isterdim. Astana noktada, zirvesi Suriye bölgesinde, wimira, bölgesinde tamamen çözüm bulunana kadar, çözüm bulunana kadar tym, devam etmesi lazım. Ayrıca bizim bir prensiplerimiz var. Bağımsızlık, Suriye için çok da, önemli ve bu yönde çalışmalarımızı da, devam ettirmemiz de en az o kadar önemlidir. Vizemiz vizemiz de, vizemiz üçlü görüşmelerimiz ilerlemesi çok da, önemli. Suriye'de, Suriye ile ilgili yaptığımız kadar kadar diyaloglar, o, Suriye'de Suriyeliler kendileri, kendileri dış güçlerinin hiçbir baskısı olmadan kendileri takdirlerini çöz, karar takdirleriyle ilgili karar almaları, almaları sağlamamız lazım? O yüzden anayasa komisyonu teşkil edilmişti. Birleşik Milletler'in de hissesi vardı. Suriyeliler <laughs> kendileri aralarında anlaşmaları lazım. Bağımsız ülkelerinin geleceğini Продолжат на деле укреплять свои интересы, отчетливые для кидаса остающихся на сирийских землеочагах международного Suriye'de, терроризма. Террор присутствием что особая обеспокоенность вызывает положение на и Suriye'de da dış güçlerin etkisini görebiliyoruz. Ekstremizm, separatizm, terör. Büyümesi için ABD ve diğer ülkelerinin. Başkanın, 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 Tem, nin, itoge, nin, uh, değerlerini çalmaya devam ediyorlar. Bizim üçlü görüşmelerimiz önemli da, çok önemli da, ve üçlü görüşmelerimizin ve çerçevesinde bazı adımlar atılmasını kontrol sağlamam kontrol için görüşmelerimiz yapılması önemlidir. Rusya, İran ve Türkiye beraberlikte Suriye halkına yardım etmek için <laughs> bazı konularda elini atıyor. Mülteciler konusunda da onların onlar için uygun şartlar yaratmak için insani yardım <laughs> vermek için elimizden gelenini yapma, yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Ayrıca uluslararası toplumun diğer üyeleri de bu çözüme katılması lazım. Suriyeliler daha fazla yardım alması lazım ve ön şartlar olmaması gerekiyor. Bizim konuşmalarımız olumlu ve faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü yakın doğu bütün bölgesinde etkili olacağını düşünüyorum. Rusya'da da bazı görüşmeler olacak ve bütün burada bulunan taraflarını bizim ülkemizde de görmeye mutluluk duyacağız. Siyar mutlakeram az İstanbul'un muhterem Rusya'ya ki nokat بسیار خوبی رو مطرح کردن و پیشنهادات خوبی رو ارائه فرمودن اینک توجه عزیزان رو جلب میکنم به سخنان رئیس جمهور محترم کشور دوست ما سیگیر سیجر جمهور باشکن رجب تایی پردانی تابیدیور اسلام جمهوریتی جمهور باشکن ساین رئیسی روسیه فدراسیون دولت باشکن ساین پوتین değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Zirve toplantılarımızın yedincisine ev sahipliği yaparak bizleri buluşturan Sayın Reisi'nin şahsında İran hükümetine ve halkına misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum. Bu formatta en son 2019 yılında Ankara'da bir araya gelmiştik. Koronavirüs salgının nedeniyle 2020 yılındaki toplantımızı çevrim içi olarak gerçekleştirmiştik. İnşallah önümüzdeki dönemde daha sık görüşme imkanı bulacağız. Suriye krizi kaynaklı meydan okumalar esasen bunu gerekli kılıyor. Astana platformu etkin çözümler üretebilen ve bunların hayata geçirilmesi amacıyla somut adımlar atabilen yegane girişimdir biriyle mücadele için diğerinin taşeron olarak kullanılması gibi mülahazaları kabul etmiyoruz. Terör örgütleriyle mücadelemiz nerede ve kimler tarafından desteklendiğine bakılmaksızın her daim sürecektir. Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız. Astana garantörleri olarak Rusya Federasyonu ve İran'dan beklentimiz bu mücadelede Türkiye'ye destek olmalarıdır. Görüşmelerimizde evvelce varılan mutabakatların uygulama durumunu da gözden geçirdik. PKK, PYD, YPG terörü hepimizin ortak meselesidir. Astana garantörleri olarak bugüne kadar sergilediğimiz işbirliğini sürdürerek bu hedeflere el birliğiyle ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Ancak Suriye'nin huzuruyla birlikte toprak bütünlüğü karşısındaki en önemli tehdit terör belasıdır. Daş, PKK, PYD, YPG ve diğer tüm terör örgütleriyle mücadele kesintisiz bir şekilde sürdürülmelidir. PKK, PYD, YPG Fırat'ın batısında ve doğusunda terör eylemlerine devam ediyor. Suriye halkına yapılacak en büyük iyilik bölücü terör örgütünün işgal ettiği topraklardan tamamen sökülüp atılması olacaktır. Bölgemizin geleceğinde bölücü teröre ve uzantılarına yer olmadığının kesin olarak anlaşılması gerekiyor. Türkiye güney sınırı boyunca terörden arındırdığı bölgelerle hem sivillerin hayatını korumuş hem düzensiz göçü engellemiş hem de Suriye'nin toprak bütünlüğüne önemli katkı vermiştir. Önümüzdeki dönemde de eli kanlı terör örgütlerine yönelik tavizsiz mücadelemizi sürdürüyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararı temelinde yürütülecek bir siyasi süreçte son bulması ortak temennimizdir. Bu sürecin nasıl hızlandırılabileceğini ve bu amaçta müşterek ne tür adımlar atabileceğimizi istişare edeceğiz. Suriye halkının acil insani ihtiyaçlarının kesintisiz ve ayrım gözetmeksizin idame ettirilmesi hepimiz için öncelik taşıyor. Suriyeli sığınmacıların ülkelerine gönüllü, güvenli ve onurlu geri dönüşleri de Astana sürecinin önemli gündem maddelerinden biridir. Birçok önemli konuyu masaya yatıracağımız zirve toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bugünkü istişarelerimizin alacağımız kararların Suriye'deki siyasi geçiş sürecinin ilerletilmesine yardımcı olmasını özellikle temenni ediyorum. Değerli dostlar, PKK, PYD, YPG örgütünün aldığı dış destekle Suriye'nin bölünmesini pekiştirecek adımlar attığını görüyoruz. Bu terör örgütü bölücü gündemini ilerletirken saldırılarını sürdürürken Türkiye'nin kayıtsız ve hareketsiz kalmasını beklemek mümkün değildir. Siz değerli dostlarımızdan Türkiye'nin güvenlik endişelerini anladığınıza dair ifadeler duyuyorum. Buna müteşekkirim. Ancak sadece sözler yaralara derman olmuyor. PKK, PYD, YPG unsurlarının sınırımızdan en az 30 kilometre öteye tamamen çekilmesi zamanında yapılan mutabakatların bir gereğidir. Ancak bu hala gerçekleşmemiştir. Tel Rıfat ve Münbiç terör yatağı haline dönüşmüştür. Terör örgütünün sığındığı bu limanları temizlemenin vakti Esasen çoktan gelmiştir. Astana ortaklarımızdan beklentimiz Suriye'de istikrarın sağlanmasına yönelik çabalarımıza samimi destek vermeleridir. Saygıdeğer devlet başkanları, mesafe kat etmemiz gereken bir diğer önemli alan siyasi süreçtir. Anayasa Komitesi gayretlerimiz sonucu faaliyete geçmiş, bugüne kadar 8 defa toplanmıştır önümüzdeki hafta yapılması planlanan 9. toplantının ertelenmesi üzücüdür. Rus dostlarımızın toplantı mekanı konusunda bazı endişeleri olduğunu biliyorum. Bu endişeleri gidermek için Birleşmiş Milletler ve İsviçre makamları nezdinde girişimlerde bulunduk, olumlu cevaplar aldık. Unutmayalım ki anayasa komitesinin başarısızlığı Astana sürecinin başarısızlığı olarak görülmektedir. Komitenin hızlı bir şekilde somut sonuçlar elde etmesi temin edilmelidir. Bunun için de toplantıların düzenli şekilde Birleşmiş Milletler'in kolaylaştırıcılığında ve Birleşmiş Milletler merkezlerinden herhangi birinde düzenlenmesi sağlanmalıdır. Bugüne kadar düzenlenen sekiz toplantıdan maalesef İstenilen sonuçların elde edilmediği de bir vakadır. Muhalefet kanadı tüm olumsuzluklara rağmen Türkiye'nin telkinleriyle yapıcı bir anlayışla masada bulunuyor. Rejimin tavrı ise birlikte başlattığımız bu süreci baltalamaktadır. Beraberce tesis ettiğimiz bu sürecin geriye gitmesi Astana mekanizmasının işlevinin sorgulanmasına yol açmaktadır. Bu tablo karşısında süreci canlandırmamız şarttır. Astana süreci öncü rolünü ve inisiyatif üstünlüğünü kaybetmemelidir. Anayasa komitesinin mütakip turlarında uluslararası kamuoyuna sürecin ilerlediği gösterilmelidir. Bu maksatla rejim nezdinde gereken telkinlerde bulunacağınıza inanıyorum. Kıymetli dostlar, İdlib'de bugün göreceli de olsa sükunet varsa bu Astana platformumuzun bir başarısıdır. Sağda sükuneti muhafaza etmek ve bu bölgedeki 4 milyon Suriyelinin yaralarına merhem olmak, onlara yardım eli uzatmak bizlerin görevidir. İdlib'deki ateşkesin ihlal edilmemesi bu bakımdan önemlidir. Özellikle sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef alan saldırılar siyasi çözüm çabalarımızı baltalıyor. Rejim kendi halkını bu gibi saldırılarla öldürmek yerine samimiyetle siyasi sürece katılmalıdır. Diğer taraftan sizlerin İdlib'deki terör odaklarından kaynaklanan endişelerini anlıyoruz. Mutabakatlarımız çerçevesinde her türlü tedbiri alıyoruz. Şehitler verme pahasına mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Gelinen noktada çalışmalarımız neticesinde bu bölgelerde terörist yapılanmaların hakimiyeti bulunmadığının altını özellikle çizmek isterim. Türkiye 3,7 milyon Suriyeli kardeşimizi geçici olarak misafir etmektedir. Suriye ihtilafının meydana getirdiği insani krizin yükünü maddi, manevi, sosyal, toplumsal en fazla çeken ülke Türkiye'dir. Suriyelilerin topraklarına huzuru kalple, güvenli, gönüllü ve onurlu geri dönüşü temin edilmelidir. Güvenlik ve istikrar sağlandığı takdirde Suriyelilerin kendi topraklarına geri döndüklerini memnuniyetle görüyoruz. Terörden temizlediğimiz bölgelere Türkiye'den 500 bin'den fazla Suriyeli geri döndü. 1 milyon Suriyelinin geri dönüşü için de hazırlıklarımız sürüyor. Siyasi çözümde ilerleme kaydedilmesi, insani altyapının hazır edilmesi, dönmek isteyenlerin kötü muameleye maruz kalmayacaklarından emin olmaları geri dönüşler için temel teşvik unsurlarıdır. Platformumuz bu noktada daha etkin rol oynamalıdır. Heyetlerimizin münasıran bu konuda istişarelerini artırmaları gerektiği kanaatindeyim. Suriye'deki insani krizin yoğunluğu artarken uluslararası camianın yardım ve desteği de zaruridir. Bu krizi biz çıkarmadık. Külfetinin de sadece bizler tarafından yüklenilmesini beklemek adil değildir. İşte bu nedenle uluslararası toplumun yardımlarının ayrım gözetmeksizin ve artarak sürmesini temin etmek müşterek menfaatimizedir. Suriye'nin kuzey batısındaki durum özellikle dikkat çekiyor. 4 milyona aşkın Suriyeli uluslararası yardımlara her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyor. Türkiye Birleşmiş Milletler'in bu yardımlarını kolaylaştırmak için sınır ötesi ve çizgi ötesi yardımlar dahil her türlü desteği vermiştir. Astana ortaklarımızdan da Aynı anlayışı bekliyorum. Birleşmiş Milletler sınır ötesi mekanizması bu defa 6 ay için uzatıldı. Bu sürenin Birleşmiş Milletler'in erken toparlanma projeleri dahil Suriye'nin tamamına yönelik insani yardımlarının planlanması bakımından yeterli olmadığı açıktır. Birleşmiş Milletler yardımlarının sürdürülebilir bir şekilde devamı Suriye'deki insani krizin büyümesini engelleyecek yegane yöntemdir. Bu mekanizmanın ortadan kalktığı bir tablonun yükü bir kez daha Türkiye'nin, İran'ın, Rusya'nın ve Suriye'nin omuzlarında olacaktır. Saygıdeğer devlet başkanları, uzunca bir aradan sonra icra ettiğimiz bu zirvenin Suriye ihtilafının çözümüne, barış, huzur ve istikrara katkı sunmasını, hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum ortak çabalarımızın icmalini yapmamıza ve yeni işbirliği geliştirmemize imkan sağlayan zirve toplantılarının bundan sonraki dönemde daha sık şekilde icra edilmesinin faydalı olacağı aşikardır. Değerli dostum, Putin'in mütakip zirvemize ev sahipliği yapma teklifini memnuniyetle karşılıyorum. Aziz kardeşim, Cumhurbaşkanı Sayın Reisi'ye bana ve heyetime gösterdiği misafirperverlikten ötürü bir kez daha teşekkür ediyorum. Hodafş. Çok teşekkür ederim, reis cumhur eyalet. Rusya'nın ve kardeş ülke Türkiye'nin katılımlarıyla bu toplantının Astana sürecinin toplantısının gerçekleşmesini ve bu toplantının yansımasındaki göstermiş olduğunuz çabalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki bu çabalarınız Allah tarafından da kabul edilsin inşallah.